Herkese merhaba arkadaşlar. on beş Kasım Pazar İstanbul programıyla bir aradayız. İstanbul'da sekiz tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. İstanbul'un altılısı da üçüncü koşuyla beraber saat üç buçukta başlayacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle iki üç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında İstanbul programı için arkadaşlar değerlendirmeye çalışalım. Arkadaşlar İstanbul programı gündüz koşacak ki akşam programında Adana var. Ben yine Adana ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani arkadaşlar gündüz programında İstanbul, akşam programında Adana var. İstanbul'un programı da üçüncü koşuyla beraber saat üç buçukta arkadaşlar başlamış olacak ki handikap on altıda bir koşu izleyeceğiz. üç yaşlı İngilizleri bin dört yüz metre mesafe çim yarışında bir araya gelecekler. on bir tane safkanın katılacağı bu yarış için ben özellikle e, iyi koşmasını beklediğim birkaç tane safkan var ki bunlardan ilki arkadaşlar yedi numaralı S S Balcı olacak. Çok beğendiğim güzel bir bilinen bir yavrusu olan safkan özellikle son üçüncülüğüyle beraber etkili bir yarış yaptı ki ben safkanın formunda iyi olduğunu düşünüyorum. Safkan aslında önemli kaliteli bir safkan ama bir türlü istenen performansını gösterememişti ki bugün için bu grupta son yarışında ölçü aldığım safkandan iyi bir koşu gelebileceğini düşünüyorum. Ben de en şanslı safkan konumunda yedi numaralı safkan bomboş kilosuyla Nevzat Avcı idaresinde etkili bir yarış çıkaracaktır diye düşünüyorum. Rakibi noktasında yine benzer şeyleri söyleyebileceğim önemli bir pedigriye sahip olsa da istenen koşuyu yapamayan sekiz numaralı Joseph'in önemli bir Luxor temsilcisi olan safkanı yine uygun kilosuyla beraber onu Yıldız idaresinde izleyeceğiz ki ben yine iyi bir koşu çıkarmasını bekliyorum bu safkandan. Özellikle yedi ve sekiz numaralı safkanları günün ilk ayağında arkadaşlar öncelikli safkanlarım olacak. Daha sonrasında yine dört numaralı Wild Storm'a da Gökhan Kocakaya idaresinde yine uygun mesafede şanslı gördüğüm bir diğer safkan konumunda. Özellikle yedi ve sekiz diyorum. Daha sonrasında arkadaşlar günün ilk ayağı için dört numaralı safkanın da şanslı olabileceğini düşünüyorum. Günün ilk ayağında varsa yine tuttuğunuz safkanlar günün ilk ayağı için arkadaşlar eklenebilir. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap on altıda dört büyük Arapları bin beş yüz metre mesafe sentetikte izleyeceğiz ki on bir tane safkanın start alacağı bu koşuda yine ben e, birçok kez verdiğim bir safkan olan üç numaralı Yeşil Kale'nin artık bu grubu geçmesini bekliyorum ki son yarışlarında istikrarlı bir safkan, istikrarlı yarışlar sergileyen safkan bugün için üzerinde Ahmet Çelik idaresi start alacak. Kilo olarak da fena durmuyor. Her şey lehine gibi gözüküyor. Kaliteli safkanın sonlarda yapacağı etkili sprintiyle ben kazanmaya çok yakın olduğunu düşünüyorum müsait grupta. Bu safkanın kötü koşması durumunda devreye girmesini beklediğim beş numaralı İstan bu tarz mesafeleri sever. Fırat da son zamanların en formda aprantilerinden biri, ihmal edilmemeli diye düşünüyorum.
yedi numaralı Karaçetin bilindiği gibi çok kez verdiğim safkan, henüz etkili bir yarışını göremedim ama yine son yarışı fena değildi. Akın'la beraber ihmal edilmemeli. Son olarak da son ikinciliğini beğendiğim yetenekli Kazber temsilcisi olan sekiz numaralı Yol Kıran'ı yine Hışman Çizik idaresinde şans vermek doğru olacaktır. Özellikle üç diyorum. Daha sonrasında beş, yedi ve sekiz numaralı safkanları günün ikinci ayağı için arkadaşlar şanslı gördüğüm safkanlar olacak. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise handikap on altı bir koşu var. üç ve yukarı İngilizleri iki bin yüz metre mesafe sentetikte bir araya gelecekler. on tane safkanın start alacağı bu koşuda aslında gruptan farklı bir isim var. Bu da beş numaralı Kalkandere ki safkan bilindiği gibi bir senelik gibi çok uzun süre bir ara vermişti. Ara sonrasında yine bir yarış gördü. Son yarışında da çok sert, çok önemli bir grubu çok da kolay geçti açıkçası. Çok etkili bir safkan, önemli bir pedigriye sahip zaten. Beklentinin olduğu safkandı ama sorunlarından dolayı koşturulamamıştı. Safkan bunları gidermiş, etkili bir yarış yaptı. Yarın için yine müsait bulduğu bu grubu geçebilir ama ben yanına yine de at yazmayı doğru buldum. Özellikle burada arkadaşlar son yarışında size en önden verdiğim, e, beni yanıltmayıp güzel bir ikincilik çıkarsa da kazanamayan safkan olan ki yüksek bir A G F oranı vardı ki yirmi ganyan gibi öyle yüksek bir A G F ile gelmişti ikinci olarak. Bu da on numaralı Simpere Ganador'dan bahsediyorum. Ben önemli bir uzun safkan olduğunu düşünüyorum ki özellikle de e, nemli durumlarda çok etkili yarışlar yapacaktır. Islak çimde ya da ıslak sentetikte gibi. Adem Aslan idaresinde ben bu safkandan şanslı bir koşu bekliyorum. Yarın için çok enteresan bir yarış çıkartabilir. Uygun kiloyla beraber sevdiği mesafede ters bir yarış gelebilir arkadaşlar. İhmal edilmemeli. Son olarak da yine beklentinin altında koşan altı numaralı Bozdağ Bey'in de yine ben Gökhan Gökçe idaresinde kuponumda bulunduracağım. Özellikle beş arkadaşlar, daha sonrasında on ve altı numaralı safkanlar günün üçüncü ayağı için ben de şanslı gördüğüm safkanlar konumunda. Günün dördüncü ayağı kısa vade yedi bir koşu koşacak. Dişilere ait olan üç ve yukarı İngilizleri bin dokuz yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. dokuz sekiz tane safkanın start alacağı bu koşuyu da ben kilo avantajlarının biraz yarışa etki edeceğini düşünüyorum ki çok sert tempoda gitmesi beklenen bir yarış. Önde sert tempo götürecek safkanların da bulunduğu bir koşu olduğu düşünüldüğünde tabii ki sonlarda uygun kilosuyla gelecek olan altı numaralı Apakurt Ahmet Çelik idaresinde ve yedi numaralı Kasalina'da Gökhan Kocakaya ile beraber sert sprintini kullanacaktır. Bu iki safkanın ben sonlarda yapacağı etkili sprintin etkili olacağını, uygun kilolardan da faydalanıp yarışı kazanma noktasında gruptan bir tık ayırdığım safkanlar oldu. Yani altı ve yedi numaralı safkanlardan iyi bir koşu gelecektir ama ben yine de bu mesafeleri seven iki tane safkan var. Biri bir numaralı Bubarenk Halis idaresinde altmış üç kilo gibi ağır bir kiloyla olsa da ve iki numaralı Sensizim'de yine Akın Sözen'le beraber sürpriz arama noktasında veya kaliteli safkanları ağır kilolarına rağmen şans verilmesi doğru olacağını düşünüyorum. Özellikle altı ve yedi yeri olanlar için arkadaşlar dediğim gibi bir ve iki numaralı safkanların da şanslı olabileceğini düşünüyorum günün bu dördüncü ayağında. Günün beşinci ayağı grup iki bir koşu koşacak. Marmara koşusu üç ve yukarı İngilizleri izleyeceğiz ki bin altı yüz metre mesafe çimde on tane Safkan'ın start alacağı bir koşu olacak. Son iki yarışında mükemmel işler çıkartan on numaralı Zabun bu sefer kendini çok daha sert, önemli bir grupta test etmiş olacak ki zaten böyle bir grupta da üstünlük sağlarsa Zabun hakkında çok daha başka şeyler konuşabiliriz arkadaşlar ama tabii ki sert grup Halis idaresinde start alacak olan Safkan'ın performansını etkili bir yarış çıkaracağını düşünüyorum. on numaralı Zabun ihmal edilmemeli. Şanslı Safkan konumunda sevdiği mesafede arkadaşlar özellikle değerlendirilmeli. Tabii rakibi noktasında çok önemli rakipleri var ki biri beş numaralı Şarpa, Hışman Çizik'le idare alacak çok önemli bir safkan olan Şarpa bu tarz mesafeleri seviyor. Etkili koşacaktır. Yine son yarışlarında etkili form yakalayan bir numaralı After Forever önemli bir safkan. Özcan Yıldırım idaresinde yine şanslı gördüğüm bir diğer safkan konumunda. Yani on, beş ve bir numaralı safkanlardan etkili bir koşu gelecektir. Bu safkanları arkadaşlar bir tık ön plana çıkartalım günün beşinci ayağı için. Günün son ayağına geldiğimizde ise şartlı dörtte dört yaşlı Arapları bin dört yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz ki on beş tane safkanın start alacağı bu koşu için son yarışların neredeyse tamamında bahsettiğim bir safkan var. iki üç kere de tek verdim. Beni de çok yanıltmayan bir safkan. Bu da dört numaralı Sevin Sevil arkadaşlar. Önemli pedigriye sahip ki önemli bir Kaysber temsilcisi olan safkanın ben halen e, bu tarz gruplarda çok daha iyi grupları hak eden safkan olduğunu düşünüyorum. Bu tarz gruplarda çok zorlanmadan kazanabilecek yetenekte bir safkan olduğunu düşünüyorum ki zaten son yarışlarında da bunu gösteriyor. Çok etkili yarışlar yapıyor safkan. Kendini buldu. Bu tarz gruplarda ilgilerini de seçerek seçtiğini düşünüyorum bu tarz grupları. Kolay kazanacaktır diye düşünüyorum. Günün son ayağında arkadaşlar dört numaralı Sevin Sevin Ahmet Çelik idaresinde ben de geçilmez, kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabilir. Kalite safkanın usta jokey ile beraber günün son ayağını kazanacaktır diye düşünüyorum. Kuponlara dediğim gibi yalnız bırakılabilir arkadaşlar günün son ayağı için. Arkadaşlar İstanbul programı ile ilgili benim yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu, en iyi kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdiden arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.